Sevgili Galatasaraylılar, Transfer TV YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, milli maç arası olunca milli takıma tamamen adapte oluyoruz. Tabii Galatasaraylılar takımlarını çok özlediler. Milli takım Dünya Kupası'na gitme yolunda emin adımlarla ilerliyor. Bence lokum gibi bir kura çekti milli takımımız. Romanya ile eşleşti. Romanya engelini geçeceğini ve finale kalacağını düşünüyorum. Orada da yine Slovakya, Kosova galibiyle eşleşecek finalde ve final yolumuz da açık. Yarı final yolumuz da açık. Biz Dünya Kupası'na gideceğiz. Tabii ki her milli maç arasındaki ben bunun tedirginliğini Galatasaray'ın yaşadığını dile getirmiştim A-Spor'daki bir yayınımda. Çünkü çok cansiperhane, çok yürekten oynayan bir Osimhen var. Daha önce milli takımda sakatlanmıştı. Ruanda maçıydı yanılmıyorsam. Yine sakatlandı Osimhen. Ki Osimhen Galatasaray'ın şah damarı. Yani sakatlığı ile ilgili konuşacağız. Şimdi transfer haberleri vereceğiz. Yani Gençler Birliği maçında kim oynar? Barış Alper Yılmaz'ı oynatacakmış Okan Hoca, onu söyleyelim. Icardi değil, Barış Alper Yılmaz oynayacak. Zorluk derecesi çok olmayan, Galatasaray'ın kolay geçebileceği bir maç. Tabii ki derbide, asıl Fenerbahçe derbisinde Osimhen yetişecek mi? Onları konuşacağız. Galatasaray'da transfer çalışmaları sürüyor dedik. Galatasaray'ın Icardi ve Osimhen var evet, ama bir de yedek kulübesinde olup geleceği parlak olacak, genç, gelecek vadeden dediğim gibi potansiyelli bir golcü arayışı da vardı Galatasaray'ın. Scout gibi bir ismi belirlemiş. Okan Hoca'ya videolarını izletmiş. Okan Hoca da şartlar uygunsa alabiliriz demiş. Yani Galatasaray'ın şu anda transfer listesindeki golcü havuzunda olan bir isimden bahsediyorum. Yunus Ebnoutalib. Galatasaray'ın transfer listesinde Galatasaray bu oyuncu ile ilgili çalışma yapıyor. Kimdir? Elversberg takımında oynuyormuş ve bu sezon çok iyi başlamış sezona. Bütün Avrupalı transfer kaşiflerinin, scoutların ilgisini çekmiş. 12 maçta 9 gol atmış Yunus Ebnoutalib. Tunus asıllı bir golcü. Oyuncu 22 yaşında. Alman Sky haber internet sitesinde de Yunus Ebnoutalib'le ilgili olarak Bologna ve Werder Bremen Tunuslu golcü istiyor. Performansını beğeniyor, araştırıyorlar, yakından takip ediyorlar. Bilgisini vermiş. Galatasaray'ın scout ekibi de keşfettiği için hem Osimhen ve Icardi'ye alternatif olacak. Bunun yanı sıra yedek kaldığında sorun etmeyecek. Ve bu iki oyuncudan, Galatasaray'ın iki usta golcüsünden de Tecrübelerini, tecrübe kazanıp oyuncunun iki tecrübeli oyuncudan bilgiler edinip geleceğe Galatasaray'ın yatırım olarak görülüyor. Eğer Galatasaray bu oyuncuyu transfer edebilirse, yani Bologna ve Werder Bremen'den daha iyi teklifler yaparsa bu oyuncuyu transfer edebilir. 2028'de sözleşmesi bitiyor. Ebnoutalib, tabii ki burada Galatasaray'ın şansı şu, işte İstanbul, Galatasaray taraftarı, tesisler, Icardi'nin, Osimhen'in yanında oynayacak olması oyuncu için bir Galatasaray'ın elini güçlendiriyor. Galatasaray bu transferi yapabilir. Bakalım göreceğiz. Böyle bir Galatasaray'ın ilgisi varmış bu oyuncuya. Yunus Ebnoutalib, Tunus asıllı golcü, 22 yaşında. Bakalım göreceğiz. Tabii ki asıl merak ettiğiniz şey Osimhen derbiye yetişecek mi? Osimhen'in sakatlığının durumunu hepsini bir konuşalım. Osimhen İstanbul'a salı günü geldi. MR'a girdi. MR sonucu şu şekilde duyurulmuştu biliyorsunuz. Sol arka adalesinde orta düzeyde strain, zorlanma ve kanama tespit edilmiş olup tedavisine başlanmıştır diye Galatasaray Sağlık Kurulu açıklama yapmıştı. Uzmanlara sorduk. Uzmanlar bu konularda bilgiler verdiler. Şöyle, kasın tamamı değil ancak lif dokusunun önemli bir kısmı hasar gördü. Etkilenen bölgede akut ve belirgin bir ağrı hissedilir. Özellikle hareket sırasında ve kas gerildiğinde bu ağrı artar. Sakatlanan bölgede şişlik, hassasiyet ve bazen cilt altında morarma ve renk değişikliği görülebilir. Kasın gücünde azalma ve hareket kısıtlığı yaşanır. Yürümekte zorluk çekilir. Kas hareket eskisi kadar etkili bir şekilde iletilemez. Uzmanlara göre bu sakatlıkta sahalara dönüş süresi ne kadar? En çok sorulan soru bu. Orta düzeyde yani ikinci derecede arka adale strain iyileşmesi genellikle 3 ile 6 hafta sürer. Ancak bu süre kişiye ve tedaviye bağlı olarak 8 haftaya kadar uzayabilir. İyileşme sürecinde dinlenme, buz uygulaması ve fizik tedavi önemli rol oynar. Osimhen Gençler Birliği maçında kesin kadroda yok. Union Saint-Gilloise maçında geniş kadroda olma ihtimali var diye açıklamalar yapılıyor. Hedef Fenerbahçe derbisi. Ama kulüp yetkilileri, yani Galatasaray'ın Sağlık Kurulu, Union Saint-Gilloise ve Fenerbahçe maçları ile ilgili oynayıp oynamayacağı ile ilgili şu anda bir açıklama yapmıyor. İlginç bir detay paylaşılıyor aslında. Yani daha paylaşılan bir şey olduğu için söylüyorum. Osimhen 8 Aralık 2024 tarihinde de benzer bir sakatlık yaşadı. 16 Aralık'ta Trabzonspor maçında 75. dakikada oyuna dahil oldu. 22 Aralık'taki Kayseri karşılaşmasında ise doğrudan ilk 11'de sahaya çıktı.
Ancak bir önceki sakatlık sürecinde Osimhen'in ağır eşiğinin düşük olduğunu da unutmamak gerek diye uzmanlar altını çiziyor bu olayın. Ama ben tecrübelerime dayanarak şunu söyleyeyim. Osimhen derbi maçta sahada olur. Evet, Galatasaray'dan transfer haberlerini verdik. Bütün daha çarpıcı detaylara önümüzdeki günlerde sizlerle yine gün gün buluşturmaya devam edeceğim. Okan Buruk 4 transfer istiyor. Yusuf Demir'le yollar ayrılacak. Bir sol stoper, bir 8 numara, bir sol açık, bir santrfor. Yani 4 transfer yapacak Galatasaray Ocak ayında. Bunları söyleyelim. Sol açık için düşünülen isim Ademola Lookman. Bu transferde Galatasaray büyük mesafe kat etti. Fenerbahçe'de devrede ama Fenerbahçe'den önce oyuncuyla yaz transfer döneminden beri Galatasaray ilgilendiği için oyuncu Galatasaray'a gelmek istiyor. Sol stoper için işte Pavlovic ismi çok konuşuluyor. 8 numara için Bissouma gündemi var Galatasaray'da. Şu an için santrfor konusunda dediğim gibi tabii ki önümüzdeki günlerde yeni yeni isimler gündeme gelecek ve bunları sizinle paylaşacağız sevgili Galatasaraylılar. Evet, dediğim gibi hala kanala abone olmayan Galatasaraylılar varsa lütfen kanala abone olun. Bir sonraki videoda daha çarpıcı bilgileri sizlerle paylaşacağım. Transfer TV YouTube kanalında kalın. Hepinize selamlar, sevgiler, mutlu günler.